Merhaba arkadaşlar, bugün sizle birlikte Hide and Seek oynuyoruz. Yanımızda Babişko da var.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım. Yanındayım Batuhan'ın. Saklambaç oyunu.
Evet, önceden oynamıştık, hatırlamışsınızdır. Şimdi de bir tane de oynayalım dedik. Evet, harita seçiliyor.
Evet.
Hadi.
Ev çık. Mutfak. Gitti mutfak.
Aha, en sevdiğim yer çıktı.
Oo, oyun alanı.
Oyna ama burası. Bowling yeri.
Evet, bakalım kimmiş?
Evet, inşallah biz oluruz.
Ebe kim olacak? Bakıyoruz.
Aha ben. <laughs> Aha ben geçtim, gördün mü?
Sen geçtin, evet.
Bu kız oldu.
Nereye diye bir kullanıcı. Neresi burası? Oyun alanı gibi değil mi? Böyle bilardo falan var.
Evet. Evet, şimdi şuradan
58 saniye. Saklan! Saklan!
çıkıyoruz buradan.
Saklan!
Hadi atlıyoruz. Bye diyor. <laughs>
Şimdi nereye gideceksin? Şeye mi?
Şimdi buradan merdivenden tırmanacağız.
Bilardo salonuna mı?
Biraz onun üstüne bineceğiz.
Hadi çık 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 çık. Düşme. Arkadan biri geliyor. O ne? Niye düştün? Topların içine giremiyorsun değil mi?
Buraya. Şuraya girmek var.
Ha, oraya olabilir.
Bak, saklanacağız burada.
Ama orayı görür.
Nasıl görürüz ya?
Robux mu geldi? Krediler.
Para.
Orayı nasıl görür biliyor musun?
Nasıl?
Yani orayı tahmin eder. Görür derken herkesin oraya gireceğini düşünür.
Buradan atlayak o zaman.
Sen güzel bir yere saklan. Bak 8 saniyen kaldı. Tamam, kal orada bari, kal.
Adamlar
Kaçarsın.
buradan gelince direkt aşağı atlarım.
Evet. Ama görünme. Mesela topun arkasına saklanabilirsin şu anda.
Kesin hemen buraya gelecek. Ben atlıyorum aşağı.
Atla atla atla.
Buradan çıkacağım. Gizli yerleri de geziyorum şu an. Ay bay yaptım.
Geç bakalım. Geç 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 geç. Peki sen şimdi görebiliyor musun şeyi?
Değil mi?
Ebeyi.
Nereye geçtik be? Bizi burada vuramaz. Görebilirim şuraya basarsam. Burada şu an. Ebeye bak. Şu anda burada. Geziyor.
Ebe burada mavili kız mı?
Evet. Biz de buradayız. Ne yapacağız biz burada? Görür mü bizi burada?
Burada göreceğini zannetmiyorum pek ama. Aşağı mı indin? Ha yok, masanın üzerinde. Şu kredileri al.
Ben de şuradaki bardağın içine gireyim.
Hadi bakalım. Bardakta göremez kesin.
Şu dışarıda örümcek gidiyor mu? Dışarıda görünüyor mu örümcek? Gölgesi görünüyor.
Şuradan çıkmamız lazım hemen.
Çık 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 çık. Peşinde gelebilir.
Buraya geldim. Aynı yer burası. Aynı yermiş bak.
Kaç kişi kaldı? O görünüyor mu?
9 kişi kaldı.
İki kişiyi mi yakalamış?
Evet. Ya bizi de yakalamasın.
Vallahi olabilir. Dikkat et, aşağıda biri var.
Yo değil.
O değil mi? Ha, Damla'ymış o.
Mavili kız çünkü. Neden? Aha Damla geliyor. Ne yapıyor?
Merhaba Damla.
Gel gel sen de gel. Düşersen bittin. Ben geleyim mi?
Hı?
O da oraya çık. Aa burası iyi yermiş valla.
Evet, burası kutu. Kuytu köşe.
Atlayabiliriz. Atlası görürüz. Atlayamayız, cam varmış. Burada gezelim o zaman. Ne yapalım biz de? Bunlara boşuna mı geldik?
Gez gez.
Ha kazandık.
İki kişi mi kaldı?
Bu kadar kişi kazandı.
Ha, bu kadar kişi kazandı. Süre doldu yani, öyle mi?
İnşallah bu sefer biz ebe oluruz.
Bence bu sefer mutfak gelsin.
Bence bu sefer oyun odası gelsin. Şu bilgisayar olan yer gelsin. Hadi burası.
Mutfak.
Ya aynı yere geldi ya.
Yine oyun alanı geldi.
Ne yapalım biz burayı ya?
Belki ebe olursun.
Evet. Ebe olmak istemiyorum. Saklanmak istiyorum.
Ebe olmak çok zor değil mi?
Ay geçti bizi. Biz değiliz ebe. Kim acaba?
Havis.
Az önce bu kız gelen kızdı. Yo Damla'ydı o.
He, o Damla'ydı.
Oyunda da hep kız var ya.
Haydi bakalım. Güzel yere saklan. Gerçi az önce kız hiç bulamıyordu kimseyi, değil mi? İki kişiyi bulmuştu.
Yerleri yerlerde geziyorum.
40 saniye sonra başlıyor.
Nereye gidelim?
Vallahi şöyle topların delikleri var ya, delikleri az önceki.
Hı?
Orası kötü müydü?
Kötü de o da bizi bıraktı ya.
Hmm.
Şuraya mı çıkacak acaba? Şu an tekerin. Bu kız da burada. Nerede şimdi o adam? Şuradan çıkacak.
Hmm. Şu çanta gibi olan yerin içinden mi?
Evet.
Hmm.
Evet şimdi o çıkacak oradan. Bak çıktı da görünecek. Direkt görüp bizi gelmesin.
Olabilir.
Bak şimdi.
Sence bulabilecek mi?
Hareket etmiyor. Biz aşağı atlayak o zaman.
Atla atla atla. Geldi mi, gördün mü?
Güzel bir yere geldim ben şu an. İyi gel.
Kız nereye gitti? Ebe nerede?
Ebe aşağıda, dur bakalım. Ebe burada geziyor.
Kız da kız zannettim ebeyi, erkekmiş.
Hayır ya, kostümü değişiyor sadece. Ebe olunca.
He, bu ebe kostümü.
Evet. Daha burada geziyor. Biz neredeyiz? Daha tepedeyiz. Şuraya geçelim de bir rahatlayalım. Oh. Aha burada birisi var. Ben de onun yanına gideyim.
Aha, saklanıyor. Claudia.
Ben de saklanıyor. Onu izleyek biz de. Ne yapıyorsun sen?
Ne tarafta o? Aşağıda dolanıyor boş boş.
Biz neredeyiz?
Biz de yukarıdayız. Hadi bakalım Batuhan.
Nerede? Nerede geziyor bu ya?
Nereye gidiyor bu?
Ama orada birisini gördü.
Bu niye böyle ışık saçıyor?
Ebe olduğunu anlasınlar diye.
Hmm.
Ha geçiyor. Git onu yakala. Biz neredeyiz? Biz şuradaki tablodayız. Tam şuradaki tabloda.
Hmm. Hadi bakalım.
Biz de buradayız. Görün lan beni.
Kendini göster. Kimseyi yakalayamıyor bunlar.
Evet ya. Karşıya geçeceğim. Ne buraya geçtim? Burada daha çok saklanacak yer olduğu için.
Hangisi? Sen mi geçtin yoksa ebe mi?
Ben geçtim.
Oo, hadi bakalım.
Bilardo yerine girelim mi? Buradan girebiliriz atlayıp. Evin planı yok, evi değilmiş. Başka birisi. Gel gel kardeşim, sen de gel. Evet.
Ne oldu? Yakalandın mı?
Düşüyorduk. Heh, tamam kazandık.
Evet, yine 9 kişi kazandı Batuhan.
Evet, şimdiki maçı da oynayalım, bitirelim.
Evet, bir oyun daha. Belki ebe olursun. Hadi bir mutfak.
Ya mutfak istemiyorum ben ya.
Mutfakta saklanacak güzel yerler var.
Nereden biliyorsun?
Oo, atölye. İş sahası gibi, iş atölyesi.
Ben burada ne yapacağım şimdi söyleyeyim mi?
Ne yapacaksın?
Kaynak yapacağım.
Kaynak mı? Zor olmasın.
Aha. Böyle bir adam çıktı. Az önceki gelen adam bu.
Dark King. Dark King. Evet, 59 saniye sonra saklambaç başlıyor.
Evet, çıkıyoruz.
Saklan.
Çıktık. Yukarı gidelim. Yukarı gideceğim. Ya düşürmeyin beni ya.
Çekmece mi var? Çekmece varsa çekmeceye gir.
Çekmece şurada var.
Şey, kırmızı mı?
Yokmuş. Ha, şurada çekmece var.
Daha saklanıyorsun daha şu anda, değil mi?
O çekmeceye nasıl gireceğiz? Ya burası kötü bir yermiş ya.
Lastikler var. Lastiklerin arasına saklan. 2 1. Başladı. Bura neresi?
Bak burada saklanacak bir yer var böyle. Bizi dışarıdan görmüyorlar.
Biri geliyor. O kim?
Bak bizi buradan görmüyorlar. Biz buradayız. İçine giriyoruz.
Sen merdivenin şeyin altına mı girdin?
Evet.
Oo. O zaman kimse bulamaz seni orada.
Evet. Evet şimdi bu. Burada geziyor. Bizim o gezdiğimiz masada şu an. Biz neredeyiz? Biz şu yerdeyiz. Ne zıplıyorsun sen?
Kim o zıplayan?
Ben ne bileyim. Ebe. Hangi ebe? Haberim ebe.
<laughs>
Aha.
Geliyor. Sakın kıpırdama yerinden. Gördü seni, kaç. Kaç kaç kaç.
Aa, öldüm ya.
Evet Batuhan. Yakalandın. Ama bu ebe iyi. Az öncekiler hiç iyi değildi.
Biz o zaman saklamıştık zaten.
Evet. Yakalandın, yapacak bir şey yok.
Şimdi gitme sözlerimi söylüyorum.
Hadi bakalım. Gidiyoruz.
Evet, ben burada çok mutluydum. Gitmek istemiyordum. Ve gittim.
Evet.
<laughs> Neyse arkadaşlar, burada videomuzu bitirelim. Abone olmayı, like atmayı, videoyu beğenmeyi, zil butonuna basmayı unutmayın.
Mutlaka beğenin arkadaşlar. İyi akşamlar.
Benim sözümü kestim. Ben bir de yapacağım. Abone olmayı, like atmayı, videoyu beğenmeyi, zil butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.